Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Bybit Launchpad'lerine adım adım nasıl katılındığından bahsediyor olacağım. Ve bu Launchpad'lerin kazançlı olup olmadığına da kendi açımdan değineceğim. Bir önceki videoda Genopets ön satışına denemek için elli bit ile katıldığımdan bahsetmiştim. Bu videoda hem bu ön satış Bybit Launchpad'lerine nasıl katılınacağını ve aşamalardan bahsedeceğim ve ne kadar elli bit kilitleyerek ne kadar kazanç sağladığımdan bahsediyor olacağım. Bybit borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Buradan bir önceki bahsettiğim ön satış Genopets projesinin token'ı olan Gene token'dı. Burada toplam iki yüz elli bin token arzı yapılacaktı Bybit ön satışında ve kullanıcı başı beş yüz Gene token alabilecekti. Bu listelendiğinde yirmi, yirmi, on sekiz, on dokuz, yirmi dolarları gördü. Birim fiyatı da sıfır seksen, ön satış fiyatı da sıfır nokta seksen U S D T, yani sıfır nokta otuz iki bite denk geliyordu. Burada benim elli bit kilitlememle benim payıma düşen miktar sıfır nokta on dört on dört Gene token. Şimdi bir ön satışa nasıl katılınabileceğini adım adım anlatıyor olacağım. Burada yani bunun fiyatı yaklaşık iki iki buçuk dolar ediyor. Burada elli bit içinde yaklaşık yüz kırk yüz elli dolarlık bir yatırım yapmıştım. O bitin fiy-, bit tokenların fiyatı bu ön satış sonrasında düştü. Şimdi bu videoyu hazırlarken yeni bir launchpad duyurdukları için biraz fiyatı toparlamaya çalışıyor. Ama minimum miktarda elli bit ile katılım sağlarsanız kazanacağınız miktar satılan token miktarına göre değişebileceği gibi şu şekilde bir miktar oldu benim payıma düşen. Yani buradaki mantık Binance ön satışlarında olduğu gibi işliyor. Yani burada, burada şuradan toplam taahhüt edilen bit miktarı benim ettiğim bit, taahhüt ettiğim elli bölü buradaki sayı çarpı bu şeklinde bir hesaplama var ama kişi başı maksimum beş yüz Gene token olduğu için burada fazla kilitleyenler olduğundan dolayı payıma düşen miktar biraz daha fazla oluyor. Normalde sıfır on üç dokuz şeklinde bir şey olması gerekiyor. Şimdi ön satışlara nasıl katılınacağını adım adım anlatıyorum. Buradaki yeni ön satış P T U token üzerinden anlatmak istiyorum. Burada ilk olarak kimlik doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor. Burada beş günlük boyunca bit token ortalamanızın elli olması gerekiyor. Burada elli olduğunda şu şekilde bir yazı çıkması gerekiyor. Tebrikler, etkinliğe katılmaya hak kazandınız şeklinde görünecek. elli ortalaması ortalamanız bulunduğunda burada iki tarih aralığındaki spot ve buy fee hesabınızda bulunan bitlerin ortalaması alınıyor. Yani toplam or-, günlük bit hesabına göre, bit sayınıza göre bir ortalama alınıyor. E, şurada Çok sorulan sorular kısmında burada nasıl ortalamanın hesaplandığını anlatıyor. Yani günlük hesabınızda ön satış, ön satışta görüntü alınmadan önce hesabınızda elli bit olursa ve beş gün boyunca satmaz iseniz bu bit ortalamanız elli olmuş oluyor. Bu şekilde. Şimdi burada zaman çizelgesini takip etmeniz gerekiyor. Burada ilk aralıkta burada dört beş gün boyunca spot ve Y P hesabınızda bulunan bitlerin günlük ortalama miktarları alınıyor. Bunun en az elli ve elliden büyük olması gerekiyor. Burada söz konusu miktar en yakın sayıya yuvarlanacaktır. Burada katılım miktarı bu süreç bittikten sonra, buradaki kayıt zamanı bittikten sonra buradaki buton aktifleşiyor. Şu şekilde bir alan, şurada hemen taahhüt edin butonu aktifleşiyor. Burada taahhüt edilebilecek maksimum bit miktarı yazıyor. Bu da sizin beş gün boyunca hesabınızda bulundurduğunuz bit ortalamanız oluyor. Burada maksimum şekilde yapıp onayla diyerek katılabiliyorsunuz. Sonrasında burada gördüğünüz gibi tüm aşamaları görüyoruz. Devam tamamlandığı için. Sonrasında dağıtım dönemi başlıyor. Burada yine bir dağıtım zamanında bir hesaplama oluyor. Yani sizin taahhüt ettiğiniz bit miktarı, tüm katılımcılar tarafından taahhüt edilen bit miktarı gibi bir hesaplama oluyor. Burada da üst limitin sekiz bin token olacağını görüyoruz bu ön satış için. Diğer ön satışlar için de değişebilir. Burada bu kadar token satılacak, toplam birim fiyatı da sıfır nokta yirmi beş U S D. Sonra burada payınıza düşen miktarın ücreti burada taahhüt ettiğiniz bit tokenlardan kesiliyor ve payınıza düşen miktar ve geri kalan bit tokenlar hesabınıza yatırılıyor. Sonrasında bu token'ın listelenmesi Bybit borsasında yapılıyor. Bu şekilde Bybit Launchpad'lerine bu videoda bahsettiğim adımları takip ederek katılabilirsiniz. Hani ben bu şekilde daha farklı bir farklı olabileceğini düşünmüştüm ama burada düşük yatırım yapanların fazla bir kazancı olmuyor. Yani burada yine çok parası olan çok kazanç sağladığı bir ön satış Launchpad sistemi olduğunu gördüm ve düşünüyorum. Burada son zamanlarda videosunu yaptım. Avalanche ön satışları bu düşük yatırım yapan, düşük stake edenler için de güzel bir alım hakkı veriyor. O videoyu da açıklama kısmından ve yukarıdan izleyebilirsiniz. Videoyu bitirirken burada şurada bu sayfayı da açıklama kısmına bırakıyorum. Buradan merak ettiğiniz konular hakkında detaylı açıklamalar yazıyor. Bunlara da göz atabilirsiniz.
Bu videoda Bybit Launchpad'lerine nasıl katılınabileceğini ve en son katıldığım Bybit Launchpad'inin geri dönüşünden bahsetmeye çalıştım. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.